Fenerbahçe ile devam edelim. Demir Grup Sivasspor'a deplasmanda 1-1 berabere kaldı Sarı lacivertli takım. Şimdi tabii ki gözleri artık araya çevirdi tamamen Fenerbahçe taraftarları. Bir Antalya kampı olacak Fenerbahçe'de. Acaba neler değişebilir, neler yapılabilir? Dönüşte, aradan dönüşte Başakşehir'le karşılaşacak Fenerbahçe. Tabii ki kağıt üzerinde de psikolojik etkisi anlamında da önemli bir karşılaşma olacak. Ama onun öncesinde Selahattin Kınalı, İsmail Kartal'la yola nasıl devam ediyor sizce Fenerbahçe?
İsmail Hoca doğru bir hamleydi Fenerbahçe için. Yani bu seneki dağınıklığı başka büyük harcamalar yaparak giderme hevesi yanlışına girmedi Fenerbahçe. Bence doğru yaptı. Fenerbahçe için kendisini adamış isimlerden biri İsmail Kartal. Teknik adamlığını beğenirsin, beğenmezsin. Herkes kendi fikrini beyan edebilir. Ama bana göre doğru isim iyi teknik adamdan daha önemliydi ve İsmail Kartal doğru isim. Ve şimdi ilk kez takımla işte 5-10 günlük bir çalışma şansı bulacak hoca.
Evet.
Belki 10 antrenman falan yapabilecektir değil mi Mehmet? Yani 10 haftada.
Tabii arada çift idman da olur. Kamp oluyorsa orada.
Evet, en az 10 taktik antrenman yapabilecektir. Orada İsmail Hoca'nın mevcut oyuncu kalitesini düşündüğümüzde hani verilmek istenen her taktiği aşağı yukarı %70-80 sahaya taşıyabilecek yetenekleri görüyoruz. Bu sahaya taşıma oranının karşılığının ne olacağını ve ligin belki Fenerbahçe için en ciddi rakip Başakşehir. Çünkü ben Türkiye'de bütün takımların, Trabzonspor dışındaki takımların asıl hedefinin ikincilik olduğunu düşünüyorum. Konyaspor dahil buna. Tabii ki hani bir şampiyonluk ihtimali belirse takibini sürdürecektir Konyaspor da. Konyaspor'un hikayesinin nerede, nasıl devam edeceğini ya da sonlanacağını da 2 hafta sonraki Trabzon-Konya maçı belirler. Onun dışında bütün takımlar ikincilik kovalıyor. Fenerbahçe ve Başakşehir de ikincilik kovalayan takımlar. Fenerbahçe'nin Başakşehir'e hep şansı tuttu ama genel olarak. Başlarda kötüydü. Sonra en iyi zamanlarda Fenerbahçe Başakşehir'i yeniyordu. Emre Belözoğlu İsmail Kartal mücadelesi
İlginç bir mücadele olacak.
yani ilginç bir mücadele olacak. Emre Belözoğlu'nun ben kısa ya da orta vadede Fenerbahçe'nin başına geçmesini bekliyorum. Çünkü saha dışındaki hayatı bizi çok ilgilendirmiyor ama saha içindeki Emre bizim bu gözlerin gördüğü en iyi orta sahalardan biriydi. En zeki oyunculardan biriydi. Kendi zekasını ve yeteneklerini teknik adam ihtiyaçlarıyla ne kadar örtüştürebilecek onu bilemiyoruz henüz. Hani lige iyi başladı. Dipteki Başakşehir yukarıya taşıdı ama işte son 2 haftada da bocalıyorlar. Ama bu şu anlama gelmiyor. Şimdi Kayseri'ye 1-0 yenildi Başakşehir ama top oynayan Başakşehir'di. Yani oyun hükmeden, arayan, sürekli sorgulayan Başakşehir'di.
Göztepe maçında da çok kaçırdılar 1-0'dan sonra.
Evet, yani Başakşehir
1-0, 1-0'a kadar tamam ama 1-0 sonrası bayağı.
oyunundan bir şey kaybetmemiş, skordan kaybediyor. Şimdi Fenerbahçe'nin 10-15 günlük 10-15 antrenman sonrası İsmail Kartal'la kendini nereye kadar taşıdığını Başakşehir maçında göreceğiz. O maçın kazananı bence Berabere kalırlarsa o maçın kazananı işte Konyaspor olur, Beşiktaş olur, Alanyaspor olur.
Beşiktaş'la Konya olur.
Geliyor takır takır Alanya yine.
Hatayspor olur.
Onlar olur ama o maçın kazananı olursa kazananı da lig ikinciliği için hem bir moral depolar ki ben Fenerbahçe'yi daha yakın görüyorum yine de. Hem bir moral depolayacaktır hem de yani Konyaspor'un seyrine göre ikincilik şansını güçlendirecektir diye düşünüyorum.
Başakşehir Konyaspor maçı var bu arada. Tabii maç Konya'da olacak. Hani
Ama ne zaman olacağı belli
Tabii tabii.
hep biz Konyaspor maçı eksik diyoruz ya, Başakşehir'in de maçı eksik aslında.
değil.
Selahattin abiye katılıyorum.
Başakşehir Konya burada değil mi? Burada.
Ona bir bakalım.
Burada olabilir.
Yanılıyor da olabilir.
Doğru. Şimdi tam ligin ilk yarısındaki maç Konya kazanmıştı. 2-1 maç Konya'daydı galiba. Doğru, geriden gelip kazanmıştı Aykut Hoca'yla.
Evet.
Zaten yenilgiyle başlamıştı Başakşehir üst üste. Başakşehir'i ben de beğeniyorum. Selahattin abi hatta şu örneği vereyim. Trabzonspor'un son kapanış maçını hatırlayalım.
22 Şubat Salı saat 20'de.
Maç
Başakşehir Konya.
Belli oldu mu günü yani?
Başakşehir Konya.
Ha 22 Şubat.
22 Şubat.
Bir ay sonra.
22 Şubat. Evet. Arada. Şimdi arada Türkiye Kupası oynanacak ya.
Ya Mehmet bu arada milli ara deniyordu. Neyin ne arıyoruz? Bir şey mi arıyoruz?
Ben söyleyeyim abi, onu ben araştırdım. Şöyle FIFA'nın takviminde Güney Amerika elemeleri Dünya Kupası'na yönelik. O yüzden. Doğal olarak da Avrupa'daki takımlarda da o ligde oynayan oyuncular var. Sadece benim bildiğim Türkiye değil, İngiltere, İtalya'da bu hafta maç yok.
Peki o zaman FIFA'nın ayrımcılık yaptığını yine görüyoruz.
Güney Amerika elemeleriyle alakası var.
Afrika'da olunca ara vermiyorsun. Güney Amerika'da olunca ara veriyorsun.
Bir tane verilmiş. Ben öyle. Ben de anlayamadım, hani onu araştırdım.
Irkçı.
Güney Amerika'nın elemeleri Dünya Kupası'na yönelik.
Böyleyse ayıp yani. Afrikalılar insan değil yani. Onlar önemli değil.
Zaten Afrika Kupası hep tartışma konusu.
Bazıları şeymiş değil, bazıları eşittir, bazıları daha eşittir. Yani kimileri beyaz, kimileri daha beyaz demek.
Bakalım şimdi bir de Mart'ta da playoff var.
Peki.
Ha bu arada milli maç yok bizim hani mesela örnek veriyorum.
İşte milli ara diyoruz, milli maç yok. Milletin kafa karıştı. Bana abi kimle oynuyoruz, ne kimle oynuyoruz? Ya benim bildiğim bir milli maç yok yani.
Takımlar kendi arasında ben söyledim işte Galatasaray Eyüpspor'la oynayacak. Yani bir hazırlık maçları olacak. Fenerbahçe Sivas maçını izledim. Yani şöyle söyleyeyim, o aynı gün zaten Beşiktaş Malatya, daha doğrusu Malatya Beşiktaş Sivas Fenerbahçe maçını izledim.
Trabzon
Beşiktaş 2 puan kaybetti, Fenerbahçe 1 puan kazandı. Yani Beşiktaş o gün 2'yi atamaması hakikaten futbol, hatta 1-1'den sonra 3 pozisyonu var.
Onu da konuşuruz birazdan.
Konuşuruz ama Fenerbahçe evet ilk yarı 2-0 yapabilirdi bir ihtimal.
tabii.
Var pozisyonları ama ikinci yarı tek kale top oynandı Selahattin abi, tamam. Golde Berke'nin hatası var. Henrique orada tamam güzel vuruş yapıyor. Hatta Türkiye kariyerindeki de ilk frikik golü. Ya futbol böyle bir şey. Dün Bakasetas'la Visca'yı beğenmedim. Gol attı. O gün de Henrique'yi hiç beğenmedim. Daha Yatabare, Kayode bir şeyler denedi mesela. Sahanın çok çok iyilerinden diyemem ama Rıza Hoca'yı takdir ediyorum. O kadroyla yine müthiş futbol.
Ya Sivas'tan bir puan alın öpsün başına koysun ya.
Isaac Kafi orta saha. Ya Erdoğan maçın başında çıktı.
Trabzon berabere kaldığında insanlar eleştiriyordu. Evet.
Öyle söyleyeyim yani eksiklerine rağmen Rıza Hoca hala Sivas'ı çok beğendim. İkinci yarı zaten iki top direkten döndü.
Çünkü orası Sivas bir takım Mehmet.
Evet.
Tırnak içinde bir takım.
Şunu da söyleyelim Selahattin abi, bu sene ligde rekor sayıda hoca değişikliği yaşandı. Yine 17-18'de bıraktım ben.
Sayı olarak. Şu an Fatih Terim de gittiği için söyleyelim. Ligimizin en eski hocası Rıza Çalımbay.
Rıza Hoca.
Yani 2019 yılından beri. 2019-2024. seneyi gördü. Tablo ortada yani. Hoca istikrarı her anlamda, transferde de. Ki bu süreçte hatırlayalım. Mert Hakan'ı, Emre Kılınç'ı, yine arada unuttuğum oyuncuları böyle bir iki transfer, yani oyuncu da kaybetti.
Ve bunu mesela sağ stoperde Caner Osman Paşa gibi bir oyuncu var. Trabzon'da Trabzonspor'un adı geçse mesela millet hakarete boğar. Caner Osman Paşa gibi bir sağ stoperle 4 yıldır oynuyor. 4 yıldır orayı bozmadı. Oyuncularına bir teknik adam ne katabilirse onu katarak
Ahmet Oğuz çok düşüşe geçti. Çok umutluyduk. 3 büyükleri transfer, 4 büyükleri transfer yapar diyorduk.
yeniden doğdu orada şimdi.
Evet, örnek Uğur Çiftçi yine gayet oyuna hükmediyor bir sol bek olarak. Yani müthiş. Rıza Çalımbay'ı hakikaten takdir etmek gerek. Fenerbahçe'ye gelirsek de Galatasaray'la aslında benzer yani. Çok kırılgan bir yapı var oyun olarak. İlk yarı ile ikinci yarı zaten atılan gol güzel gol bu arada orada. Crespo'yla İrfan Can'ın bir hızlı oyunu vardı. Sonrasında geriden gelen Zayt'ın golü. Sonra sanki Zayt kaçırdı bir iki. Ha, Zayt çok net pas verdi, Tisserand atamadı. Orada 2-0 yapabilirdi Duran. Top sonrasında kazandı ama ikinci yarı çok tek taraflı bir Sivasspor maçı izledik.
Ya Mehmet, bu tedirginliğin sebebi ne biliyor musun? Top oynayanlar bilir, daha iyi bilirler. Arkandaki kalecin iyi veya kötü hiç önemli değil. Defans oyuncuları arkasındaki kaleciye güvenecek. Yani sen ben güvenmesek bile oyuncular güvenecek.
Tabii tetikte oynuyorlar.
Ve taraftar da o güvensizliği hissettiği ve sonuçlarını en acı şekilde yaşayan kitle olduğu için o güvensizlik duygusu takıma da geçiyor. Ben Berke'nin mesela iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Hep söyledim. Üçüncü kaleciyken bile söyledim. Daha da iyi olabilir. Ama şu haliyle Fenerbahçe takımının kalesini tamam kalemiz emin ellerde dedirtemiyor. Tıpkı Galatasaray'da olduğu gibi. O güvensizlik bütün takıma yansıyor.
Şöyle örnek verelim mi Selahattin abi? Selahattin abi şöyle örnek mi? 90. dakikada Isaac Kofi'nin direkten dönen şutu mesela. Altay kalede olsa deneyemeyebilir o şutu. Berke olunca deniyor işte. Neden? Evet. Gökhan İnler golü attı. Pedro Henrique attı. Yine Antalyaspor Doğukan da attı, öyle bir çok yakın değil yani 18 üzerinden. Artı bir de Berke'nin bir diğer hatası, Kayseri Alanya maçlarını izledik. Yan topları da sıkıntı. Yan toplarını çok hakim bir kaleci diyemeyiz.
O da kendine güvenemiyor.
Futbol şansı şöyle yanındaydı. Galatasaray derbisiyle başladı. O maç derbiyi kaldıramazdık. O gün Galatasaray kötü, yani şöyle gol bölgelerinde kötüydü. Diagne üstüne vurdu. Attığı gol VAR'dan döndü. Kerem'in golünde mesela ben o gün de hatırlıyorum söylüyorlar. Kalede ufaldı. Yani çok o maçtaki Berke performansına bağlamıyorum Fenerbahçe'nin galibiyetini. Biraz Galatasaray'ın bireysel hatalı diyelim. Galatasaray taraflı bir oyundu zaten.
Elindeki oyunu verdi Galatasaray o maçta.
Futbol şansı Fenerbahçe'nin yanındaydı, öyle söyleyeyim. Yoksa karakterli bir oyun sergiledi Fenerbahçe o gün.
Crespo da şahane vurdu.
İşte Mesut en iyi maçını oynadı.
Tabii.
Orta sahayı kalabalık tuttu. Hatırlıyorum işte hep top Sosa'ydı, Zayt hep top yaptı. Mert Hakan kalabalık bir orta saha kurgusu dörtlüye dönmüştü vesaire ama hani Berke performansı değil ama o derbiyle başlayınca ister istemez Berke Fenerbahçe kalecisi, Altay yok, kale emin ellerde bir psikolojisi. Bu derbilerin böyle bir havası oluyor çünkü. İster istemez iki camia arasında da. Ama sonrasındaki süreç sadece Pedro Henrique değil, ben Gökhan İnler golünde de ısrarcıyım. Bence o golde de hatası vardı. Adana Demirspor maçı döndü oradan. 1-0 öndeydi Fenerbahçe o gün. 1-1 sonrasında 2-1'e geldi. Belhanda'nın golü için bir şey demiyorum. İster istemez o kaledeki Güven duygusu işte bunu Uğurcan'da görüyoruz.
Güvensizlik.
Güvensizlik diyelim. Altay'ı arıyor. Üstüne eksikler, tabii eksikleri de oluyor Fenerbahçe'nin. İşte Serdar Aziz'in oyun içi sakatlandı ki bu kaçıncı artık yani Serdar'ın.
Ya Novak'tan sol bek yaratmaya çalışıyorlar.
Novak.
Novak sol bek değil, bin kere söyledim. Trabzonspor'daki performansı Fenerbahçelileri yanılttı bence. Çok uyardım. Hatta Fenerbahçe vazgeçmesin diye zaman zaman iyi işler görür, iyi işleri de yapar Novak. Onu söylüyorum ama Novak sol bek değil. Ne oldu bu maçta? Novak bütün gücünü, bütün eforunu sarf etti. Kontra yediler ya, oyuncuyla koştu. Yine de yetişemedi. Ve Novak herhalde ilk yarıyı kapatacak kadar ciddi bir sakatlığı var şu anda.
O zaman buradan şöyle devam edelim. Şimdi Novak'ın sakatlanmasının ardından sol bek sıkıntısı daha da fazla gün yüzüne çıktı.
İsmail Hoca söyledi zaten. Sol bek alalım dedi.
Evet ve transfer çalışmaları sol bek konusunda özellikle başladı. Haberimizde bir detaylarına bakalım, sonra devam edelim.